Ekonomi çok güzel, görüyorsun maşallah.
Akıyor insanlar.
Akıyor değil mi? Marketlere git akıyor. Ekonomi çok güzel.
Faize yönelen kişiler için ne düşünüyorsunuz?
Ne faizi?
Parası olan faize yatırıyor.
Adam çalışmıyor, faizden para kazanıyor.
Bu parayı nereden buluyorlar bunu?
He? O daha önceden vardı. Onlar daha önceden vardı. Onu Ramazan hocayı aç. Öldürülen Ramazan hocayı aç.
Açayım.
Zaten ekonominin anası sikilmiş. Biliyorum. E Ramazan hocayı da aç. Oklar şu anda nereye gösterdiği bellidir.
Siz bu konu hakkında konuşun o zaman, sizi paylaşın.
Hay yani zavallı insanın ne hakları vardı?
Ramazan Hoca'dan bahsediyorsunuz.
Evet, Ramazan hocadan bahsediyorum. Zavallı adamın ne günahı vardı? Ne yaptı, ne etti? Sebep olan nedir? Yani bu ne konuştu ki bu öldürüldü? Ne konuştu ki bu öldürüldü? Ama kimin öldürdüğü de bellidir. Oklar bir yeri gösteriyor. Öldüren kişi de gidip direkt öldürmez o adamı, değil mi? Kimi kullandı? Madde bağımlısını kullandı. on beş yirmi tane suç dosyası olan kişi kalktılar onu kullandılar. Ha bizi de hedef göstermeyeceksin. Al sana şu kadar para, bir bahane uydur. Oldu bitti. Değil mi? Adamın ne suçu vardı? Boşu boşuna gitti. Allah hakkını bırakmasın diyorum. Allah hakkını bırakmasın. Ona sebep olan kişiler var ya, cenazesi bulunmasın. Tek sebep. Adam cübbeli sarıklı olsaydı, Mercedes'e, Mercedes'e, B M W'ye binseydi kimse onu öldürmezdi. Değil mi? Kimse onu öldürmezdi.
Halkımız faize yönelmiş bu konu.
Faiz bizi mahvetti vallahi <laughs> ne diyeyim.
Yok yok o değil. Halkımız faize yatırıyor parasını değerlendirmek için. Ne düşünüyorsunuz bu konu?
He, vallahi bir yandan güzel ama bir yandan da artık yani borç bize kalıyor.
Haram gözüyle bakmıyor musunuz?
Öyle bir şey kalmadı artık.
Değil mi?
<laughs> Vallahi.
Peki sizin paranız olsaydı siz faize yatırır mıydınız?
Yatırıyorum zaten.
Bu parayı nereden buluyorsunuz?
Parayı bulmuyoruz, kredi çekiyoruz. Faize yatırıyoruz gene. Gene oradan da faiz, buradan da faiz.
Aynı denkleme düşmüyor mu?
Aynı denklem ama yani bilmiyorum, şey diyemem.
Parası olan faize yatırıyor. Ne düşünüyorsunuz?
Tamam. İyi yapıyorlar zaten, hani faiz geliri şu an yüzde kırk mı öyle bir şey zaten. Şey aylık olarak dört, yıllık olarak kırk iki kırk üç arasında geliyor. Yani iyi bir yatırım aslında yani.
Sizin paranız olsaydı faize yatırır mıydınız?
Evet.
Haram değil mi?
Haram. Ben inancım farklıdır, boş ver. <laughs>
Teşekkür ederim.
Faiz haram.
Da niye bu kadar haram madem öyle, biz Müslüman bir ülkede yaşıyoruz ve halkın yüzde ellisi faize yönelmiş.
Ee, çaresizlikten millet mecbur, para yok. Bankaya gidip faiz çektiriyor para.
Peki para yok da bu parayı nereden bulup faize yatırıyorlar?
E ya mecburdur adam, ne yapsın? Ama haram. Dinimizde haram. E artık e, çeken çekiyor.